Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla örülüdür aslında. İyi niyetle bu işi yapıyorsun ama netice itibariyle sadece iyi niyet başlı başına yetmiyor. İyi niyet olduğu gibi sahih ve selim bir biçimde bu noktada o amelin ortaya konması adına adımların da atılması gerekiyor. Eğer sadece iyi niyet iyi niyet dersek ve bu noktadaki o selim ve sahih duruşu göz ardı edersek bazen kaş yapalım derken göz çıkarırız. Ve bugün ne yazık ki etrafımızda bir sürü böyle şeyler oluyor. Haksızlık var, zulüm var, vebal var, farklı bir biçimde birilerinin hukukuna girme var. Ama bizden biri, ama bizim sevdiğimiz biri, ama ailemizden biri, onun için göz ardı ediyoruz. Aman örtelim kusuru, aman şu olsun diyoruz, aman bu olsun diyoruz. Ama farkında olmadan kuyuya düşen develerin kuyruğundan çıkarmaya çalışıp o develerin zarar görmesine neden oluyoruz. Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimizin bu noktadaki uyarısını çok iyi anlamak durumundayız. Olması gereken, eğer gerçekten biz mümin duruşu sergilemek istiyorsak ne olursa olsun, kim olursa olsun, nasıl bir durumu olursa olsun doğru zaman, doğru uslup, doğru usul ile hak ve hakikat neyi gerektiriyorsa onu ortaya koymak ve insanların ahiretlerini düşünerek onların bu noktada yaptıkları yanlışları giderme adına onlara katkı sağlamaktır. Bizden, benim partimden, benim cemaatimden, benim işte bulunduğum coğrafyadan, memleketimden deyip sevdiğimiz insanların bu noktada yaptıkları yanlışları görmemezlikten gelmek onlara bir iyilik değil. Çünkü asıl iyilik ahiretlerini düşünerek onlara bu noktada el uzatmaktır. Eğer bize de bu noktada el uzatılıyorsa, biz bir yanlış yaptığımızda bize örtülüp de söylemiyorsa bu bize iyilik değil. Asıl iyilik bizim de yaptığımız, ahirette yarın karşımıza çıktığı zaman bizi çok büyük sıkıntılara sokacak o durumlara düşmeme adına burada da hem bizim başkalarına hem etrafımızdaki insanların bize yapmaları gereken haksızlığı savunmamak, haksızlığı çeşitli ambalajlarla takdim etmemek, haksızlığa ait bazı şeylerde, hak ihlallerinde, hukuk ihlallerinde asla karşıdaki insana bakarak ona göre tavır almamak, gerçekten adalet, hak, hukuk, yarın hesap verilebilirliği unutmadan atılacak adımlar düşünülerek yapmak. Allah hepimize böyle bir bilinci nasip eylesin.